Niğde Kale Mahallesi'nde yolun karşısına geçmek isteyen 6 yaşındaki çocuğa minibüs çarptı. Küçük çocuk kazada minibüsün altında kalmaktan son anda kurtuldu. Edinilen bilgilere göre 51 ABG 506 plakalı minibüs, yolun karşısına geçmeye çalışan çocuğa çarptı. Olayı gören çevredeki vatandaşlar, durumu 112 Acil Sağlık ve polis ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri, 6 yaşındaki çocuğa ilk müdahaleyi bulunduğu yerde yaparken, daha sonra ambulansla Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırdı. Polis kaza ile ilgili soruşturma başlattı.
Anası öğretmeni ya.
Hiç bakmadan fırladı ya.
Çarpan kim abi, sen misin? Sen mi çarptın? Tamam yani şöyle birden önüne çıktı. Hemen yavaş.
Yok yavaştım ama ya işte şeyler var. Yok, hafiften değil bir yere düştü.